Selamlar herkese. yirmi bir Haziran e, Cuma gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz arkadaşlar. Evet, Ay Yay burcunda günümüze başlıyoruz. Burada başladığımız sabit yıldız pek hoş bir sabit yıldız değil. Üstüne bir de Satürn karesi var arkadaşlar. Valla duygusal olarak tokadı yiyebileceğimiz bir gün diyebilirim. Böyle Cuma günü bayramın bitişine yakın aile büyük, büyükleri tarafından kısıtlanma, söylediğimiz konuştuğumuz laflar yüzünden başımızın derde girmesine çok müsait bir gün. O yüzden kısıtlanmanın fazla olduğu, böyle kendimizi daralmış hissettiğimiz, özgür ifade edemediğimizi hissettiğimiz ya da yediğimiz naneler yüzünden diyeceğim artık. Büyüklerimiz tarafından belki de azarlanabileceğimiz, belki de onlarla aramızın bozulabileceği bir gün. Cuma gününe bu açıdan dikkatli olmakta fayda var. Sakin olmak çok önemli Cuma günü. Öte yandan e, Güneşimiz Yengeç Burcu'na geçmiş bulunmakta. Güzel, biraz duygusal olacağımız bir gün. E, duygusal olarak hemen e, ağlamanın çok olacağı, biraz e, arzular şelale, gözyaşları şahane şeklinde e, bir gün diyebilirim bugüne. Şimdi Mars'ımıza gelirsek, Mars'ımız sekiz derece Boğa burcunda. Burada böyle Hamal diye bir sabit yıldızımız vardır. Arkadaşlar biraz sıkıntıdır. O yüzden trafikte dikkat edin lütfen diyorum. Öte yandan e, <clears throat> neyse ki Merkür'le arasında bir olumlu açı var. E, dönüş yolculuğunda, dönüş yolculuğu yaklaşırken bu bizim işimize yarayacak. Ancak bugün dediğim gibi bu Satürn karesi kısıtlanma, baskı, aile büyükleriyle, baba gibi otorite figürleriyle birazcık negatifleşme, karşı karşıya gelme, sürtüşmeyi verir. Sakin kalmakta fayda var. Tabii ki büyüklerimiz, yani onlara bir saygısızlık istemeyiz arkadaşlar. Cuma günüyle ilgili size yapabileceğim en önemli tavsiye bu olacaktır. Gerginlikten uzak durun akşama kadar, çünkü böyle bir enerji var olacak. Sonrasında tabii bir Şiron'la olumlu açısı olacak. Bir baştan sabahtan akşamüstüye kadar bir tartışma, gerginlik olsa da sonrasında böyle onarma çabası olacaktır. Yani hani gidip özrümüzü falan dileyeceğizdir ama buraya dikkat etmek önemli. Lütfen e, dikkat edelim. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz çok, çok kıymetli. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.